Halıyı dokuma şekline göre üç grupta toplayabiliriz. Ee, bunlar el dokuması halılar, makine dokuması halılar ve hand tuft olarak üç ayırıyoruz biz. El dokuması halılar da kendi içerisinde ayrılıyor yine. Ee, dokumanın yapıldığı yöreye göre değişiyor çünkü. Sumak dokuma var, düğüm şekline göre değişen dokumalar var. Biz mesela şu anda Tibet'te dokuma yaptırıyoruz ve orada dokuma yapılırken araya halının arasında bir e, tel çekiliyor ve telin üzerinde dokuma yapılıyor. Daha sonra bu çubuk çekildiğinde desen öyle elde edilmiş oluyor. Bu bir dokuma şekli tabii. Onun dışında farklı şekiller de var. Ee, bunun dışında makine dokuması halılar var. Ee, hand tuft dediğimiz yine el dokumaya yakın aslında bir e, dokuma şekli var. Onda da tufting makinesi var ama yine desen halının üzerine çiziliyor ve e, tufting makinesini bir e, usta elle kullanıyor ve onun üzerine e, işliyor sayılır aslında. Böylece üç grupta toplayabiliriz.